Ayın onu Temmuz'un saat yaklaşık altı yirmi geçe civarı. Gün doğumu Antalya Konyaaltı sahilinden ve Sıçan Adası yakınlarından bu şekilde. Gayet güzel ve harika bir manzara. Gelip görmek isteyenlere, herkese seyirler güzel olsun inşallah. Ama milletin fırsatı olmayabilir. Ben onun için buradan, benim işim varken buradan çekiyorum. Ve Sıçan Adası şu anda. Sarısu Kadınlar Plajı ve deniz adeta bir çarşaf. Ne bir esinti ne bir dalga. Su gayet ılık olduğunu düşünüyorum. Şu anda giremiyorum çalıştığım için. Ama güzel bir gün doğumu. Güneşin güzelliği gözleri kamaştırıyor. Ve Akdeniz'de bir gemi yükünü bekliyor. Salınım bile yok. Meşhur Sıçan Adası.